Geçmiş olsun beyefendi. Bilseniz ne kadar üzüldük. Allah sizi korudu.
Ne kadar korktunuz yahu?
Dalga mı geçiyorsun Seyfi abi? Hortlak görüyorum sandım.
Demek ki zehirli kahveyi içmemiş. Kırılan koltuğa dua et.
Ya ne aptallık ettik. Cesetler, polisler.
Ya, ya.
Doğru mu bu söylediğin? Doğru mu bu?
Şey, duyabildiğim kadarıyla evet efendim. Sizin gelişinizi tuvalette beklediler ve ardından da aralarında konuştular.
Semra Hanım.
Buyurun efendim.
Odama gelir misiniz lütfen?
Şey, tam çıkmak üzereydim efendim.
Birkaç dakikalığına.
Buyurun efendim.
Demek çıkıyordunuz.
Evet, normal mesai biteli neredeyse yarım saat oluyor.
Pekala. Seninle açık konuşacağım. Bu gece bize gelmeni istiyorum. Hem de iş için değil, baş başa yemek yemek için.
Ee, ne demek istiyorsunuz siz?
Anlamadın galiba. Bu gece bize gelmeni istiyorum. Biliyorsun karım tatilde. Yapayalnızım Semra. Sonra da fare zehirleri konusunda konuşabiliriz yemekte.
Fare zehiri mi?
Hı hı. Evet. Hastanede midemden çıkmış.
Ama... Ama siz yani düşüp kafanızı vurmuştunuz ama.
Pekala, kafamı vurmuş olayım. Ama midemden fare zehri de çıkabilirdi, değil mi? Cinayet teşebbüsünüz başarıya ulaşmış olsaydı tabii.
Cinayet mi?
Evet, Erol, Şakir, Seyfi ve sen dün kahveme fare zehri koydunuz ya!
<laughs> He? Ha. Semra, neyin var? Rengin sapsarı.
Siz miydiniz?
Ne oldu?
Ne oluyor burada ya?
Berbat bir şey oldu. Galip Bey her şeyi biliyor.
Neler söylüyorsun sen kızım?
Onu gerçekten öldürmek istediğimizi sanıyor.
Yani?
Yani polis çağıracaktı, eğer teklifini kabul etmezse.
Ne teklifi?
Bu gece evine gitmemi istedi benden.
Vay ırz düşmanı, vay! Ulan ben seni yerim ulan!
Sakin ol Şakir!
Ha?
İçeride ama artık kimseye zararı dokunamaz.
Ne yaptın? Öldürdün mü? Olamaz!
Durun canım, yanlış anladınız. Gelin! Yapabileceğim başka bir şey yoktu.
Eline sağlık, rosto çok güzel olmuş.
Nereye götürebiliriz bunu?
Size gitsek?
Oo, bize olmaz. Yani meraklı komşularım var. Anında mahalleye reklam oluruz.
Evinin adresini söyle. Söyle!
Florya, Şenlikköy, Villa Şenhisar.
Senden başka kalan var mı şu anda?
Aa,
Karın ne zaman dönüyor tatilden?
yirmi gün sonra.
Adresi duydun.
Ödeteceğim bunu size. Ölmeden hepinizi hapislerde süründüreceğim. Adam kaçırma ha?
Onu sonsuza kadar burada tutamayız ki Seyfi Bey. Ay Tanrım! Nedir bu başımıza gelenler?
Her şeyin bir çaresi bulunur kızım. Bak, otuz yıldır bu şirkette çalışıyorum ben. Girdisini çıktısını iyi bilirim. Galip Bey'i de iyi tanırım. Şirketi kullanarak bazı yolsuz işlere girdi. Yani kesin konuşamıyorum ama...
Şantaj!
Tabii ya! <laughs> Dinsizin hakkından imansız gelir.
Ha işte, buldum çocuklar, buldum işte.
Ha? Ha?
Kasımpaşa'daki malzeme deposu.
Ha?
Kasımpaşa'daki malzeme deposu mu?
Evet. Depoyu çalışır vaziyette gösterip hayali mal satıyormuş. Oysa giriş çıkış belgelerinde böyle bir şey göstermiyor.
Aa, dolu gösterilen boş bir depo.
Boş bir depo mu? Ne olmuş yani?
Ne olacağını siz benden daha iyi bilirsiniz Galip Bey. Depo dolu olmalıydı. Değil mi?
Şey... Bak Seyfi Bey. Yani diyorum ki o depo dolu olmalıydı. Ben de öğrendim boş olduğunu ama suçum yok. Yani...
Yani elimizde delil yok demek istiyorsunuz.
Bugün Ankara'ya merkeze telex çektik.
Bunu ödeteceğim size. Belki açımı yakaladınız ama... Bu kurtulmanıza yetmeyecek. Mahvedeceğim hepinizi.